Arkadaşlar annem bana sürpriz yapmış. Bakın. Bakın şuna.
Evet. Kıvanç'la kedi kavuştu sonunda.
Evet.
Kıvanç bizden ne zamandır kedi istiyordu ama biz kedi sahiplenemeyiz çünkü kedi bakımı ile ilgili bir bilgimiz yok, kumumuz yok, bahçemiz yok. Onlara güzel bir ev olamayız.
Arkadaşlar bahçeli, bahçeli bir evimiz olunca istediğiniz hayvanı alabiliriz bahçeli bir.
O yüzden almıyorduk ama bugün bir günlüğüne getirdik. Zaten iş yerimizde var değil mi Kıvanç?
Evet var tavşanımız. Arkadaşlar tavşanın yeri yeni beş tane hayvan doğurmuş.
Evet, Kıvanç'ın torunları oldu. Tavşanımız doğurmuş arkadaşlar. Yarın gidersek eğer size de göstereceğiz. Yamaç ama sen durmuyorsun annem, dur. <laughs>
Hayvan anne benim.
Yamaç bize küsüp gidiyor arada çünkü kediyi kucaklamak istiyor.
Anne, anne bak.
O bebek.
Anne biz oyun oynuyoruz onunla.
Aa, oyun oynamak istiyor. Bakın arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Sen oyun mu izliyorsun?
Anne.
Sen oyun mu izliyorsun?
Neyse seni.
Sen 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 sen. Baksanıza arkadaşlar, patinin güzelliğine bakın. Patinin. Patinin güzel. Kendini temizleme saati geldi. Bakın temizlik saati. Bakın bakın ayak bakım rutini yapıyor şu an. <laughs> Evet, şu an törpüler yapılıyor. Evet, temizlik yapılıyor.
Ne böyle? <laughs>
Evet, Kıvanç sana bakıyor. <laughs>
Gidi gidi.
Yamaç abini çok sevdi.
Portakalımı sevdi.
Bak bak bak, oyun oynuyor Kıvanç. Bak şöyle yapınca oyun oynuyor. Aa, bir tane mavi şey vardı ya, onu versene buna.
Hangi mavi?
Böyle elde açılıyordu kat kat.
Ne ya?
Dur, şu oyuncakların arasındaydı. Biz oyuncak kutusuna koyalım diye her şeyi buraya koyduk ya. Kediyi oyuncak kutusuna koyacaktık. Her şeyi buraya koyduk. Bir tane mavi bir oyuncağımız vardı. Şunun içinde mi kaldı acaba? Yamaç dün içine koymuş pati oynar diye. Her yanımız hayvan arkadaşlar. Daha Kıvanç yarın nereye gidecek? Köye gidecek çünkü tavşanımız doğurmuş yani.
Yeni doğdu. Dört, beş tane doğmuş arkadaşlar.
Bunu diyordum ben.
He ama.
Arkadaşlar sizce bununla oynar mı kedi? Bence oynar. Al bakalım. Bakın şimdi oynayacak mı? Bir bırak anne.
Oynamalı.
Bunların çok ilgisini çeker böyle şeyler.
Aa bak oynuyor anne oynuyor. Oynuyoruz. Yakalamayız.
Buna bir isim koyalım ya.
Oh.
Yamaç sen bizle oynama. Sen çok yaramazlık yapıyorsun.
Git.
Arkadaşlar Yamaç yine küstü bakın. <laughs> Al kedicik.
Gel gel gel. Hop hop hop.
Al kedicik. Al Kıvanç oynat.
Gel anne.
Onların çok ilgilerini çeker böyle.
Anne bak oynamaya çalışıyor zaten de.
Ha, gözleriyle aynı renk.
Anne bak. Trollü.
Bak Kıvanç oynuyor. <laughs> Çok tatlısın annem sen. Yamaç bizle barışacak mısın?
Küstün mü bize yine? Arkadaşlar çok dikkatini çekti şu an. Paşa paşa paşa.
Anne bak.
Çok güzel oynuyor Kıvanç. Çok dikkatini çekti.
Buraya koyalım da oynasın bence.
O böyle şey seviyor. Bunu böyle oynamayı sever. Hareketli şeyleri seviyor kediler. Ha kedicik.
Ee, anne ben ne yapacağımı biliyorum bak.
Ne?
Bak şöyle yapalım. Gelecek bak, gördün mü anne? Bak şöyle yaptım yere geliyor bak. Bak şimdi bak.
Seni sevelim mi yine? Seni sevelim mi yine? Yat da sevelim seni, yat yat. Yat da sevelim seni. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Yat da seni. <laughs> Yat da seni sevelim, yat yat. Yat da sevelim. Baksanıza arkadaşlar çok masum bunlar.
Hava da anne çok güneşli.
Efendim?
Ben de oynayabilirim.
Tabii ki oynayabilirsin.
Oynayamaz.
Ama böyle tatlı tatlı geliyorsun, sonra bizimle kavga ediyorsun. Kavga edecek misin bizimle?
Bak, anne bak.
Yamaç bugün hiç uyumadığı için biraz agresif.
Yavaş bir bırak bir bırak.
Dur Yamaç da oynatsın ben abisi.
Bu parti, bu parti için değil mi?
E, pati için de ama patimiz artık kaybolduğu için bunları oynatabiliriz.
Pat. Anne sekiz tane köpeğim var, bir de onlar çok alıyor bunu. Ama kedi de bayağı iyi.
Kedimiz de var artık. Kedimiz de.
Bakın bakın bakın.
Kıvanç çok sevdi arkadaşlar kediyi. Bayıldı kediye ya. Kıvanç mutlu musun anneciğim?
Çok.
Ama gidecek birazdan olsun. Yine de kedi sevgimiz.
Anne daha iki saatimiz var.
Evet evet.
Daha sevelim.
Kedi sevgimizi biraz gidermiş oluruz en azından.
Evet.
Kedi de halinden memnun mu acaba?
Arkadaşlar bahçe, bahçeli evimiz olduğunda istediğiniz hayvanı alacağız.
Hep alacağız. Köpek alırız, civciv alırız.
Kapacağım, kapacağım.
Ay Yamaç yine başladın ama.
Yamaç sen git.
Yamaç hadi küs de git annem sen.
Hadi hadi hadi.
<laughs> Yine küstü git. <laughs> Yamaç gel barışalım. Senin yüzünden küstük biz kedicik.
Başlayalım.
Ah, temizlik saati geldi yine. Yine dur annem karışma, temizliyor kendini. Süt içerken dökmüş olabiliriz, onları temizliyor. Kediler çok temiz hayvanlardır Kıvanç, biliyor musun? Kendi kendilerini temizliyorlar bak.
Evet. Anne mesela biz geçen kedi, kedi çok kirliydi değil mi? Ama kendini tertemiz ettik. Son yedi marketten çıktık, tertemiz oldu.
Evet çok temiz olmuştu. Ben gideyim Yamaç'la barışayım da geleyim. Yamaç kuş. Burada mıydın? Beni mi bekliyordun sen de? Barışalım mı?
Hı hı.
O zaman sarılalım. <laughs> Ama kediye karışmak yok, tamam mı?
Tamam.
Anne bak, anne bak, anne.
Oynuyor bak orada. Ay buradayız buradayız. Bak Yamaç abi de geldi kedicik. Bak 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 bak.
Hadi sen git biz.
Senin yanına geldi.
Ya sen git bizden oynama.
Oynayacağım.
Onu alalım. Kedinin bir yerine değmesin. Tamam.
Plastik ama bir şey olmaz.
Alacağım.
Ya bak sen git bizden oynama, onu ver o zaman.
Kedicik. E bu kediciye su da verelim Kıvanç.
Aa su. Su en önemli şey su çünkü kedilerin.
Su çok önemli. Evet. Kedicik. Kedicik. Sen bu iki çocuğun arasında kaldın. Sana nasıl davranıyorlar? Memnun musun? Kıvanç'tan memnun musun? Yamaç'tan memnun musun? İkisinden de memnun değil misin? Yiyeyim seni. Vurma kameramıza. Vurma kameramıza. Sen çok mu tatlısın annem? Ah, çok sinirlisin bir de. Aa, yine süt içelim mi? Yine acıktın mı? Tamam, süt içelim. Geliyor musunuz?
Tabii şimdi.
Dur, süt almayacağız şimdi, dur.
Bu ne?
Su içirecek abin.
Kim?
Biz bununla süt içirdik değil mi Yamaç? Bununla besledik biz hayvanımızı. Kedimizi bununla besledik. Uy, uyuyacakmış, uykusu gelmiş.
Al.
Yamaç dur da uyusun, uykusu gelmiş.
Anne, yiyor musun?
Ne?
Uyuyor musun?
Uyusun annem, uyusun, yazık. Baksanıza nasıl yattı.
İçiyor.
Öyle içmiyor. Aha, oyuncağını çok sevdi. Kıvanç bak dişlerini geçiriyor oyuncağına.
Anne, anne bu kedi benim olsa ne yaparım biliyor musun?
Ne yaparsın?
Bunu her deliğe sokarım.
Nasıl yani?
<laughs>
İç, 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 iç.
Yamaç dur anneciğim, oyun oynuyor annem.
Olayım. Olayım.
Annem dişlerini geçiriyordu onu, oyun oynuyordu.
Yamaç ya.
Ana, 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 koyma, koyma.
Yamaç.
Ana, koyma.
Yamaç yine bir işler. Yamaç küsüp git oğlum sen en iyisi.
Hadi hadi hadi.
<laughs> Yamaç kıyamam sana ya.
Hadi. Bir daha da gelme. Bir daha da gelme.
Öyle deme kardeşine. Şimdi orada bizi bekliyor bak. Biri gelip beni alsın diye.
Bekliyor musun sen?
O değil, kardeşin bekliyor.
Yok.
Yamaç, anneciğim süt içirmeyeceksen gel.
Anne bak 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 şanslıdır bu. Anne deseler ki bana sen o dünyanın en güçlü adamının karşısına çıkıp dönmeye çalışırsan bu kedi senin olacak desin, desin, desinler gene yaparım.
Hı. Hı. Hı hı.
Ke- kedi için köpek için yaparım.
Yapar mısın? Aa, sen ne kadar hayvan sevgisi çok bir insansın ya.
Tavşan için bile yaparım.
Ne kadar güzel hayvan seven bir çocuksun sen ya.
Hmm.
Minnacığım benim. Tamam anneciğim, içmiş o, doymuş. Yamaç doymuş anneciğim, bırak artık kediyi.
Ya hadi sen küs de git.
Hayır öyle deme abisi. Gel annem gel.
Bir daha gelirsen seni döverim.
Ay yine ay. Kıvanç öyle deme oğlum. Bak hele bu da kedi. Bu da sarı kedimiz bizim.
Gel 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 gel.
Bu da sarı kedimiz.
Gel.
Sarı kedi.
Gel sen de kutuya gir de sen çok büyüksün.
Aa, sarı kedi.
Sen çok büyüksün kedi.
<laughs> Sarı kedi.
Onun adını ne koyalım? Bu bir günlük değil, her zamanlık bizde. Bizimki.
Ah, bakın sarı kedi de beni seviyor. Bakın bakın bakın. <laughs> Bu da kedi. Bu da oyun istiyor. Bu da oyun istiyor. Bu kara kedi. Bu Kıvanç'a benziyor.
Zaman. Zaman hiç vermedi. Anne pamuk gibi tüyleri.
Ha, yumuşacık mı? Yamaç sen de bak bakayım yumuşak mı tüyleri?
Anne kalbi nasıl küt küt atıyor, korkmuş.
Bu korkmuş mu? Kimden korktu acaba?
Kimden acaba?
Acaba kimden korktu?
Sen küste git hadi. Hadi. Hadi sen bir daha gel.
Hayır, küstürme oğlumu. Küstürme oğlumu. Bu da bebek. Abisi bu da bebek. <laughs> Bu da bebek.
Aç ağzını. Arkadaşlar hep bir kedim olmasını isterdim. Tavşanlarım da var, köpeğim de var ama bu yavru kedi gibi değiller onlar. Hep bir kedim olmasını isterdim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet, dilek dilemekten vazgeçmeyin.
Görüşürüz. Geçmedi.
Umutlarınızdan vazgeçmeyin. Bakın Kıvanç istedi. İsteyince her şey olur. Değil mi kedicik?
Ay köpekler ki.
Arkadaşlar şimdi bir isteğimiz var. Kanalımızın bir milyon olması.
Nasıl?
O yüzden abone olmayı
Like atmayı unutmayın.
unutmayın. Sizi seviyoruz.
Sizi seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.